Dükkan çok güzel.
Ay, ay. Ben var mıyım karada?
Var.
Tamam. Ay ay.
İnşallah bir şey falan diyorlar ama o çok para istiyor.
Ama şey, muhterem az gözüküyor şeyde. Heh şimdi.
Gel hadi şöyle ha, tamam. Fotoğraf çekmiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Gene YouTube'a koyacağım.
Gene mi?
<laughs> Gene mi?
Abi sen birkaç tane iğrenç espri patlat.
Yok, iğrenç esprileri sana bırakıyorum. <laughs> Herkes genelde yapıyorum ben.
İğrenç İğrenç esprileri sana bırakıyorum.
Aga sen bunu kaç dakikaya kurdun ya?
Ha, 15 dakika.
15 dakikaya mı?
Ha.
Video mu bu?
Ha.
Ulan ben de resim çekecek diye bekliyorum.
15 dakika ne yaptım ben, sinema filmi mi çektim?
Yok hacı, şey pardon, maksimum 15 dakika video çekiyor, onu söylemeye çalışıyorum.
Şey yaparım, keser keser birleştirir bir şeyler yaparım.
Öyle işte Mehmet abi. Mehmet abi de bir şey oluyor video çekerken amına koyayım. Böyle duruyor, utku tutuluyor amına koyayım.
Konuşamıyorum.
Sıkılıyorum, bunalıyorum, sabrım yok.
Daralıyorum ya.
Daha video çekiyorum diyor ki bana, ya dur şu işkenceyi bitir artık.
Meşhur olmaya alışmış gibi.
Ya Mehmet abi ne adamsın ya.
Yürüyen damacana gidiyor bir tane.
Evet inşallah şey bu videoyu izler, İzzet.
İzzet sana böyle yapıyorum.
Yok hacı öyle yapma, şimdi şeye veririz, internete vereceğiz, sıkıntı olmasın.
Evet, tamam.
RTÜK'e falan takılmayalım diyorsun ha?
Yani. Ulan İzzet. Yine bizi kekledin, hadi bakalım. Tamam.
Cumartesi çalışıyor musun muhterem? Kaça kadar?
Bazen 5, bazen 6.
Hadi ya. Kötüymüş bak.
Gel hacı sen de arada karaya gir yani.
Mesai mi cumartesi? Ha. Mesaiyse mesele yok.
Çekilemeyiz abi, zorundayız abi adamlar.
Ha, mesaiyle birlikte mi 1200 oluyor senin maaş?
Yok 15 dakikası var o yüzden diyorum.
Yok, mesai hariç.
Ya iyi.
Yok yani sonra güzel oluyor hani.
Ben sırf o zaman çalışan var ya öyle dedim yani.
İzlemek yıllar sonra, aa bak bu adam da oradaydı falan diyorsun, anladın mı?
İşte saati 5 lira.
20 lira 50 kağıt 25 liraya falan gelir. Zaten 1'e kadar normal çalışma.
Full cumartesi.
Full mesai iyi. Güzel o zaman.
Aa cumartesi full mesai mi oluyor?
5 lira düşük ama ya.
Çift mesai yani. Saatin 5 lira mı?
Yok, normal mesai veriyor. Ha, saatini 5 lira.
Ha.
150 falan vermiyor.
Kaç saat çalışıyorsun? 8.
İşte bazen 5'te bırakıyoruz, bazen 6.30'da.
Zaten Tayyip'cim kıdemi de kaldırıyor, rahat ol ihbarı yakında.
He ya.
Bir şey bırakmayacak, tertemiz edecek. Ben size dedim bu adam sikip atacak memleketi.
Ama kendi isteğinle işten çıksan da şey alabiliyorsun tazminat.
Ya Avusturya modeli diyorlar mesela.
Aha.
Adamın birisi mesela şey yapmış, işte yazmış gazeteye falan. Diyor ki mesela Avusturya modelinde diyor 6500 euro alıyorsan diyor bir sene sonunda ve 5 yılda mesela.
Evet. Tamam.
Şimdi diyor 2500 euro alacaksın mesela diyor. Şeyin de düşecek diyor yani.
Neden?
Çünkü bu adamlar bütün Sermaye artık bunların adamlarına geliyor hep şimdi. Sermaye bunlara geçtiği için yani imalatta şuydu buydu.
Ya şey yok ki senin mesela patronun sana vereceği, yatıracağı para ne oluyor? Patron sana vermiyor, devlete veriyor. Devlete yani bir senin havuzun gibi bir şeyin var.
Ama devlet sana
Havuz gibi bir şey.
ya şöyle bir şey var ama devlet sana hepsini vermiyor işte, sıkıntı orada.
Evet. Bir de şey var mesela bu. Neydi onun ismi?
Neyi veriyor mesela? Sen kendin çıktın, sade kıdem mi veriyor?
Yok hayır ya işte onun bir yüzdelikleri falan var yani hepsini alamıyorsun o tazminatın.
Tabii tabii. Bir de işverenin vereceği, ödeyeceği miktar da azalıyor yani o arada.
Ama şimdi şöyle düşün. Kendi çıktığın zaman 5 kuruş para alamıyorsun. En azından bu şekilde para alabiliyorsun ama. Onu da düşün.
Ama şimdi şöyle bir durum var.
Sen 10 sene çalıştın adam
Emekli olduğun zaman da mesela ikramiyen düşecek, bir de o var.
Tabii.
Yani tabii canım.
ikramiyen düşecek. Abi yine aldığın maaş üzerinden ödeniyor.
Ya tam ödeniyor da bak ne diyorum sana. Şimdi mesela patron veriyor tamam ama devlet sana hepsini vermeyecek. Sıkıntı orada.
Vermiyor. Bir de şey var mesela, işsizlik
Emekli oldu mesela.
Abi öyle bir şey oldu he.
fonu vardı ya. İşsizlik fonunu ne kadar diyelim 10 milyar dolar para var diyelim bugün.
Tamam.
Mesela ortalama. Adam tutuyor onu başka yerlere harcıyor. İşçiye vermiyor hepsini mesela.
İşsizlik fonu.
Tabii ki sen takip et mesela. Geçen nereye verdiler? Doğuda mı bir yere verdiler mesela. İşsizlik fonundan.
Evet.
E sen ne alıyorsun işten çıkarıldığında?
Ya işten çıkarıldığında senin belli bir şartları tutman gerekiyor işte. Son 600 gün 3 ay çalışmış olma şartı.
600 gün bilmem ne.
Tamam.
O da zor yani, kolay değil. Kaç kişi 600 gün
Evet.
2 sene ya, 2 sene.
çalışabiliyor ki? 2 sene ama yani iş yerlerinin durumunu biliyorsun.
Yok be abi, 2 sene çalışan herkes alıyor ya.
Herkes o şartı 2 sene niye çalışıyor?
Hele o şart Mehmet abiye hiç uymuyor.
Bir sene çalışan da olsun mesela alsın.
E şimdi bizim atılımda Offset'te arkadaş vardı. 800 milyon maaşla çalışıyordu çocuk burada. İşten çıkarıldı. Gitti işsiz şeyine başvurdu maaşı almak için. 900 milyon maaş bağlamışlar 10 ay boyunca. E adam çalışırken zaten 800 alıyordu. Fazlasını alıyor zaten çalışmadan adam.
Benim demek istedim yani
10 ay 900 milyon maaş bağlamışlar. 900 milyon.
o fondaki parayı yani saçma yerlere harcıyorlar.
Çünkü neden?
İşçi harcamıyorlar.
Oradaki para, o işsizlik primindeki para senin net maaşın üzerinden yatırılmıyor sana. SSK ödenen SSK değeri üzerinden.
Var mı çay Dursun?
800 milyon adamı atıyorum mesela SSK'sı 100 1-200 gözüküyor. 900 milyon maaş bağlıyorlar.
Muhterem sıkıldı geçeyim.
Evet.
Düşün, sigortan mesela yüksekse, sigortan yüksekse kaç?
Bana 300 lira veriyorlardı ya. 300 lira.
Ne zaman?
Ben işte buradan çıkınca işsizlik maaşına bağlandım.
Şimdi şöyle bir şey var hacı. 800 milyon alan biri 900 zor. Çünkü zaten %50'si veriliyor.
Abi şöyle bir sistem yok ki şu anda.
1800'den.